Arslan Bulut, CIA devletin iliklerine kadar işlemişti. Ya şimdi? AKP iktidarı her zaman Menderes çizgisini takip ettiğini ifade etmiştir ya. Yaşanan olaylar da bunu doğruluyor. Daha önce de hatırlattığım gibi istihbarat, medya, polis ve yargıyı kullanarak siyasi rakiplerini tasfiye etmek gelişmiş bir Amerikan yöntemidir. ABD'de McCarthy'cilik adı altında tam 10 yıl süreyle bir iftira fırtınası estirilmiş ve siyasetin, medyanın ve bilim dünyasının parlak isimleri komünist oldukları gerekçesiyle tasfiye edilmişti. Türkiye yakın tarihte Amerika'daki cadı avına benzeyen Ergenekon ve Balyoz sürecini yaşadı. İki davanın da orduya ve istihbarata kurulan kumpas olduğu sonradan kabul edildi. Ama Türk ordusunun en iyi yetişmiş subayları tasfiye edildi. Ülke çapında aydınlar üzerinde terör estirildi. Ülkenin her alanda verimliliği düşürüldü. Ülke işgal edilmiş olsa işgalciler Türk ordusunu ancak böyle yöntemlerle tasfiye ederdi. İktidar ise bu sürecin sonunda terfi ettirdiği FETÖ'cü subayların darbe girişimini Allah'ın lütfu olarak kullanarak yönetim şeklini tek adam sistemine dönüştürdü. Gazeteci Yılmaz Polat, Uludağ Yayınları arasında çıkan CIA Pençesinde Açılım adlı kitabının 163 ve 164. sayfalarında aynen şu bilgileri vermişti. Abdullah Gül 8 Ocak 2008'de Bush'a konuk oldu. Görüşmede Kürt sorunu üzerinde durularak siyasi çözüm tartışıldı. Beyaz Saray görüşmede PKK ve siyasi çözüm yöntemlerinin ele alındığını bildirdi. 2006'da kamuoyuna yansımayan bir anlaşmada yapılmıştı ve o tarihten beri Kaliforniya eyaleti Sacramento bölgesinden atanan bir Amerikalı savcı Türk Adalet Bakanlığı'nda danışman olarak çalışıyordu. Barış Terkoğlu, Oda TV'de yayınladığı haberde o Amerikalı savcının 25-26 Ocak 2007'de İstanbul'daki hakim evinde 8 Türk kentinden özel yetkili Cumhuriyet Başsavcı vekilleriyle 4 yargı temsilcisinden oluşan bir heyetle çalıştay düzenlediğini bildirdi. Aydınlıktan Mehmet Bozkurt ve Umut Albayrak o savcının Suzan Hayden olduğunu açıkladı. Ergenekon soruşturmaları işte böyle başlatıldı. İçişleri Bakanlığı da ulusalcılığı suç olarak gösteren bir rapor yayınladı. ABD ise Ergenekon, Balyoz ve açılım süreçleriyle eş zamanlı olarak Suriye'yi parçalama operasyonu başlattı ve bunun içinde AKP iktidarını kullandı. ABD bu sayede Suriye'de SDG adıyla PKK'yı silahlandırdı, ordu haline getirdi ve şimdi PKK'yı Suriye'de devlet haline getirmeye çalışıyor.
AKP iktidarı her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına aldığını söylerken sonradan MHP ile birlikte yerli ve milli gibi, Türkiye yüzyılı gibi veya terörsüz Türkiye gibi basit sloganlarla Türkiye hukuk devleti ve milli devlet olmaktan çıkardı. Peki Menderes döneminde ne olmuştu? Gerçi daha önce de basında veya çeşitli kitaplarda yayınlanmıştır ama yıllarca Alparslan Türkeş'in özel kalem müdürlüğünü yapan Avukat Mehmet Aydeniz, Son Asker adlı kitabında bizzat Türkeş'ten dinlediklerini yazdı. Türkeş şöyle diyordu. 27 Mayıs ihtilalinin arkasından İçişleri Bakanlığı'nı teftişe gittim. İçişleri Bakanlığı'nda CIA'nin bürosuna girdim. Girdiğim odada çalışan Amerikalılar vardı. Bizimkilere sorduğumda komünizmle mücadelede Amerikalılarla işbirliği yaptıklarını, memurlarımızı eğittiklerini söylediler. Araştırdım. Bakanlığa gelen bütün gizli şifreler, telgraflar, bütün yazışmaların bu bürodan geçtiğini görünce hayretler içinde kaldım. Dehşete düştüm. Büronun derhal bakanlıktan çıkması emrini verdim. Amerikalılar barış gönüllüleri olduklarını söyledi. Bunları oradan kovdum. CIA devletimizin iliklerine kadar işlemişti. MİT de CIA'nin kucağındaydı. Hakimler heyetiyle hazineyi devralmaya gittiğimde de ortaya çıktı ki İsmet Paşa 204 ton altını zabıt tutarak Demokrat Parti'ye teslim etmiş. Bu altın stoğundan 6 ton kalmış. Bunun üzerine de tedbir konulmuş. Devletimizi ağır bir zaaf içinde korkunç bir hal almış durumda buldum. Türkeş, 27 Mayıs'tan sonra orduda yapılan tasfiye hakkında dönemin NATO Başkomutanı General Norstedt'in Ruslar Türkiye'ye atom bombası atsaydı bir hamlede bu kadar Türk generalini saf dışı bırakamazdı dediğini de anlatıyor. Ergenekon ve Balyoz döneminde de çok sayıda Türk generali yine Amerikan kumpasıyla ama bu defa AKP ve FETÖ eliyle tasfiye edilmedi mi? Ergenekon ve Balyoz operasyonlarında Amerikalı savcılar ve hatta polisler kullanıldığı gibi şimdi de Ümit Özdağ ve Ekrem İmamoğlu ve kadrosunun tutuklanmasında Trump icazete bulunduğu iddiasını Amerikalı bir vekil iddia etti. İktidar sessiz kaldı. Özdağ ikinci açılım sürecini, İmamoğlu ve ekibi ise Kanal İstanbul'u engellemesin diye tutuklandığı iddiaları da gündemde. Ne de olsa iki projenin de asıl sahibi ABD.